Eğitim Para hoş geldiniz. Bugün movavi Video Editor Plus'ta nasıl sansür yapılır onu göstereceğim. Zaten video süresine bakarsanız çok kolay bir işlem. İlk önce videomuzu şuraya atıyoruz. Videoyu attıktan sonra şuradan en son sıradaki, sizde en son sırada olmayabilir, daha fazla araç seçeneğini tıklıyoruz. Ben de en sonda. Burada size böyle açılır burası. Buradan vurgula ve gizleyi seçiyoruz. Burada vurgula ve gizle. Şimdi bizim yapacağımız sansürü gizle ama vurgulayı da hemen arada göstermiş olayım. Vurgula dediğimizde böyle bir karenin içini seçiyor ve orayı daha iyi gösteriyor. Şuradaki opaklığı siz arttırdıkça dışarısı simsiyah gözüküyor. Bunu yerine biz yerine alalım. Şimdi sansüre geçelim. Sansür dediğimizde yani gizle. Tıklıyoruz. Gizleye geldik. Şu an gördüğünüz gibi böyle kare kare gözüküyor. Buradan boyutunu, her şeyini ayarlayabiliriz. Şöyle büyütebiliriz. Ondan sonra kenara çekebiliriz. Buradan her şeyi tut çek yaparak yapabiliyoruz. Ama diyelim ki böyle sizin gözünüze biraz çirkin gözüküyor. Onu ayarlamak için de şuradan halledebilirsiniz. Mesela buna tıkladım ben, simsiyah oldu. Hiç gözükmüyor. Direkt sansürledi. Az gözükmesini istiyorsanız buradan opaklığı kısabilirsiniz mesela. Gördüğünüz gibi biraz daha açıldı. Kenarları bulanıklaştırabilirsiniz. Böyle biraz daha şey oluyor. Burası siyah. Şuralardan da hafif hafif siyah şeyler çıkıyor. O şekilde de yapabilirsiniz. Bir de normal sansür var şöyle. Bu en iyi gözükeni bu bence. Hem kötü gözükmüyor hem de sansürlemiş oluyor. Bulanık gösteriyor yani, öyle söyleyeyim. Bundan da kenar bulanıklaştırma yaparsanız etrafa biraz yayılmış gibi olur, böyle karenin içinden biraz çıkar. Yine bunda da opaklığı kısıp açabiliyorsunuz istediğiniz gibi şöyle, ya da en sonda yapmanız en iyisi olur. Bu şekilde videolarınıza sansür atabilirsiniz. Ama videonun mesela ben böyle yaptığımda videonun hepsi sansürlenmiş oldu. Çünkü bakın hepsi seçili şu an. Belli bir kısmı sansürlemek istiyorsam şöyle bu sansürü kaldırıyorum. Videoyu yeniden buraya atıyorum. Belli bir yeri sansürlemek istiyorsam orayı kesiyorum. Mesela ben 36. saniye ile 40. saniye arasını sansürlemek istiyorum mesela. Kesiyorum. Arasını seçiyorum. Şöyle sadece arasının etrafı sarı oluyor. Ondan sonra yine buraya geliyorum. Buradan yani vurgula ve gizle diyorum. Ondan sonra gizliye geliyorum sansür yapacağım için. Şu an yine kare gözüküyor. Ben daha iyi gözükmesini istiyorsam şöyle damlayı seçiyorum ve böyle daha güzel gözüküyor. Bu şekilde yapabiliyoruz. Sonra uygula diyoruz ve artık burası sansürlenmiş oluyor. Şuradan şöyle gelince artık sansürlü gözükecek orası. Direkt kendi kendine sansürlenecek. Şöyle izleyelim bir. Sesini kıstım. Gördüğünüz gibi buraya girince, şu alana girince sansürlendi. Gayet basit anlattığımı düşünüyorum. Eğer yapamadığınız bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.